Sen canımsın, canıma can katan. Tüz, tüzülletme tarihi, düzeltme. Yanlış harfi koymuşum. Düzeltme. D yazacağıma T yazmışım. Düzeltme. Tarih on ikinci ayın yirmi sekiz iki bin yirmi ikide yazmışım. Bakalım nasıl yazmışım. Sen canımsın, canım cana can katan. Çok tatlı dillisin, güzel huylusun. Baldan tatlısın, candan şirinsin. Dedik, dediler de, dediler aşka lokum gibisin. Sen canımsın, canım, cana can katan. Kalbe düştü sevdan, dilim tutuldu. Yazarım semaya. Bunu bir ara vereyim de.